Problem kırk beş. İki araç aynı anda aynı yöne hareket ediyorlar. Aralarındaki, arkadaki hızlı olan araç yavaş araca dört saatte yetiştiğine göre A B kaç kilometredir? Yani şuraya x diyeceğiz. A B'yi soruyor. Yine ikisi de aynı yöne gittiği için V ortak diyelim. seksen eksi altmıştan yirmi kilometre bölü saat olur. Şimdi x eşittir V T formülünden x eşittir yirmi çarpı dört saatte yetişmiş. seksen kilometre, yani A B dediğiniz mesafe seksen kilometre çıkacaktır çocuklar. Problem kırk altı. Aralarında iki yüz kırk kilometre uzaklık bulunan iki hareketlinin birinin hızı seksen, diğerinin hızı V kilometre bölü saattir. Aynı yönde hareket eden bu iki araçtan hızlı olan diğerine beş saat sonra yetiştiğine göre V kaçtır diye sormuş. Şimdi hangisinin hızlı olduğunu da bilmiyoruz. Fakat şöyle bir şey çizebiliriz. A, B, C diyelim. Şimdi burası bu seksen kilometre bölü saatte gidiyor biri. Ee, öndekine biz V diyelim. V kilometre bölü saatte gidiyor. V ortak diyelim gene. Farkını alacağız. V eksi seksen x eşittir V çarpı T formülünden. Aradaki mesafe iki yüz kırk kilometre. Ortak hızları V eksi seksen. Sürede beş saat. beş ile iki yüz kırkı sadeleştirirsek kırk sekiz çıkacak V eksi seksen. Eksi sekseni karşıya atarsanız yüz yirmi sekiz kilometre bölü saat çıkacak. Demek ki aslında ters çizmişiz. Öndeki araç seksenmiş. Hızlı olan aracı sorduğuna göre o da yüz yirmi sekiz kilometre bölü saat.